O ilk aşık olduğunuz zamanı, ilk heyecanlanmalar, yerinde duramamalar, tatlı kıskançlıklar ve sırlar.
Hadi biraz hızlı.
Lafı şuraya getireceğim. Sunacığım, lafım özellikle sana. Hatırlarsan en başlarda Hande'nin tehdidini de söylememiştin Nejat'a. Ama bunu yapmasaydın belki aşkınız hiç başlamayacaktı. Bunun üzerine biraz konuşun bakalım. Nereye varacaksınız? Göreyim sizi.
Ve kayıttayız. Evet, Serkan güzel bir konuya parmak bastı. Ne diyorsun Suna?
Alakası bile yok.